Bizler elli yıla yakın geçmişi olan, uzun yıllar görüşmese bile ilk görüşmede sanki daha dün birlikteymişiz gibi sohbet eden, yarım kalan kavgaları hiç ama hiç unutmayan, emeğin kutsallığına, insan haklarına, düşünceye, ifade özgürlüğüne saygı duyan, laiklikten ödün vermeyen ve de kendi kültürümüze olduğu kadar evrensel kültüre de açık olan, her ne kadar diyalektik düşünüyor olsa da zaman zaman metafizik kuramlardan vazgeçemeyen okul arkadaşlarıyız. Aslında bizler sorgulamak, itiraz etmek, isyan etmek, değiştirmek karakterine sahip bir gençliğin yarım asırlık geçmişi olan okul arkadaşlarıyız. Yaşadıklarımız ise var olanla yetinmeyen, dayatılan koşullara karşı çıkan, neyin nasıl olmadığının, neyin yaşanıp yaşanmadığının, neyin hayal bile edilemediğinin özgürlük adresindeki okul arkadaşlarının hikayesidir. Ne mutlu ki bizlere, kardeşten öte birçok dostum var diyebilen okul arkadaşlarıyız. Okul arkadaşlığı gibi görünse de yaşadıklarımızı sadece okul arkadaşlığı diye tanımlamak o yıllara saygısızlık olur. Çünkü biz bir dönemi, önemli bir zamanı paylaştık sloganı ile son sözümüz, dünün haklılığı, bugünün birlikteliği ile Siyon'un ellinci yılına her bir arkadaşın nezdinde selam olsun diyoruz.